Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte origami kravat yapmayı deneyeceğiz. Daha önce yapmıştım ama bir daha deneyeceğim. Bu arada şunları da göstermek isterim. Hani biraz gemiye benziyorlar ama süs gemiler. Bir de bunları böyle birleştirdiğimizde garip bir şekil oluşuyor yani. Bence güzel bir şekil ama her neyse. Ben bunu origami kağıtları ile yapacağım. Bu boyutlarda bir kağıt olacak bu. Şimdi biraz zor bir şey olabilir. Aslında orta derece zorluk derecesi. Umarım görüyorsunuzdur. Evet, görünüyor. Şimdi bunu kağıdımızı böyle tutuyoruz ve böyle katlayıp açacağız. Böyle katlayıp açıyoruz. Açtığımız bu şeyi iki köşeyi ya da dur ya. Nasıl da? İki köşeyi şöyle ortaya doğru katlayacağız. Burada ben biraz zorlanıyorum ama <laughs> yapacağım. Evet. Bunu böyle yaptıktan sonra da kağıdımızı ters çeviriyoruz. Kağıdımızı şöyle ortaya doğru katlıyoruz. Şunu da şöyle, yani durun bir dakika. Şunu şöyle yapıp şunu da şöyle yapıyoruz. Sonra da çok garip gelecek ama buraya çok yüklendik. Bunu böyle yapıyoruz. Şu anda size göre benim kağıdım ters duruyor ama bunun tam tersini yapın.
Şu küçük köşe yerlerini de şöyle içe doğru alıyoruz. Kağıdımızı tekrar ters çeviriyoruz. Ve çok zorlanıyorum. Sırf video çekmek için ama neyse. Kağıdımızı şöyle ortaya doğru katlamışız. Ben bunu daha önceden yaptım. Ama bu seferki fena değil oldu yani. Önceki daha güzeldi sanki. Ben bunun arkasından bir yapıştırma yapmayı planlıyorum. O yapıştırmalardan sonra da size şey yaparım. Üf. Arkadaşlar ben onu öyle katlayamadım. Umarım katlayabilenleriniz vardır. Ben öyle katlayamadığım için şöyle düz bir çizgi haline getirdim. Bakın şu anda bu sizde düz duruyor. Hemen geleceğim. Ben bir malzeme alacağım ve boya alıp size bunu boyadığımı da göstereceğim. Biraz bekleyelim. Bu arada var olması gereken şey böyle ama şuradaki şu küçük çizgiyi siz farklı bir şekilde, size anlattığım şekilde yapın zamanında. Bir dakika hemen geliyorum.
Tamamdır, geldim. Şu anda sizin kameranızda kravatın ucu çok büyük gözüküyor ama aslında normal bir kravattan <laughs> daha küçük bir şey bu. Şimdi ben yapıştırıcımla bunun arka tarafını çeviriyoruz ve şu iki yan yeri ortaya yapıştırıyoruz. Şimdi ben hemen yapıştırıyorum. Bu arada çok kötü yağmur yağıyor şu anda. Şöyle açalım. Bakın bunu çok kolay yaparsınız. Çünkü açtığınızda bir iz var. O izin üstünden geçirin. Başka yerlerde genelde yapıştırmazlar ama ben yapıştırıyorum. Daha güzel oluyor. Bu arada malzeme size başta söylemeyi unuttum ama kağıdın boyutu 15'e 15'ti. Şuraya da sürelim. Şu alt tarafları da yapıştırıcımızı sürüp yapıştırıyoruz arkadaşlar. İnanın bana şurası çok karışık bir yer. Orada zorlanmış olabilirsiniz. Ben buna daha önceden bir dergiden bakmıştım. Yani bunu ezbere yapmadım tam olarak. Unuttuğum yerler oldu. EA yapışlarım. Büyük ihtimalle hatırlayamayışımdandır. Videoyu durdurup aramıştım aslında. Şöyle hop. Şu uç yeri de alıp şöyle tersine yapıştırınca. Şimdi bunun böyle biraz kurumasını beklemenizi tavsiye ederim.
Şimdilik ben pek beklemeyeceğim. Yapışırsa yapışsın, yapışmazsa yapışmasın. Ondan bana bir şey değil. Bakın benim burada renkli renkli kalemlerim var. Bu kalemler de merak ederseniz Faber-Castell'in 20'li göreceğiniz üzere. Her neyse. Ben buradan bir renk seçeceğim ve bunun üstünü süsleyeceğim. Hem hangisiyle yapsam? Şu. Bir de şu renk olsun. Şu. Efendim.
Ya sahilde sanki.
Bir dakika. Efendim.
Durdurdun mu? Kayıt almıyor mu?
Kayıt alıyor ama sonradan sileriz.
Ya durdur şimdi.
Durduramıyorum ki.
Neden?
Sileriz bunları.
Olmaz, babam da silmez.
Hı? Bir dakika. <laughs> Oldu ki? Hemen geldim. Pardon, o kısmı silerim. Tamam, devam edelim. Ben bu renk kalemlerle bir şey yapmayı düşünüyorum. Aklıma bir tasarım geldi. Şimdi hemen onu yapacağım. <laughs> Kalemlerin markasını sorarsanız zaten görmüşsünüzdür. Faber-Castell 20'li. Keçeli boya. Şunları şöyle koyalım. Şimdi ben şuradaki, eğer benim gibi yapamadıysanız, orayı böyle çizgili yaptıysanız, ben burayı siyaha boyayacağım. Ayraç gibi. Heh. Çok komik gözüküyorum kesin.
Ben bunu söylemiştim zaten. Bir dergiden baktım. Dergiyi videonun sonunda bütün sayfalarını size göstereceğim. Başka şeyler de var. Hatta seviyelerini de veriyor. Bunda hoppa. Bunda zorluk derecesi orta. Yani yapabilirsiniz sanırım. Ben ilk yapışımda biraz zorlandım. Pek denilemez ama şu anda çok zorlandım. Bu kravatta. Daha önce yaptım. Üstü modern bir şey oldu ama ben bunun <laughs> biraz zor olacak bunu boyaması. Şöyle çaprazlama kare boyama tekniği kullanacağım. Bu tekniği ben uydurdum az önce. Ben böyle diyorum yani, size kalmış. Üstünü istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Yani ben sırf böyle yapıyorum diye yapmanıza gerek yok. Hoppa. Şimdi şu dip yerleri boyaması çok sorun. Hoppa. Şurayı da boyayalım. Üstü çok şey gibi, korsan gibi oldu değil mi? Ama alt tarafında bunu telafi edeceğim. Şimdi benim kırmızı ve siyahla işim belki bitmiştir, belki bitmemiştir. Açıkçası yani ben böyle şeyleri aklıma gelince yapıyorum işte öyle yani. Şöyle mavi büyük aralıklarla çizgiler çekiyorum.
Eminim ki şu anda videonun devamında en sonunda nasıl olacağına bakanlar vardır. Çünkü ben bunu sık yapıyorum. Şimdi bu çizgilerin ara yerlerine de mor ile çizikler atıyoruz. Bakın üstünü biraz telafi etmeye başladı. Şimdi bu siyahla da biraz, yani bunlarla da yıldızlar yapıyoruz. Bu benim düşüncem. Kravatımızın şu anda benimkinin dış görünüşü şu anda böyle. Şu üstteki beyazlıkları şundan boyamayı planlıyorum. Yoksa şundan boyayayım onu. Oradaki şeyi telafi etmiş olurum ama önce şuraya kırmızı hariç, yani kırmızı hariç bir şekilde öbür renklerimizden yıldızlar yapacağım. Zıtlığı da severim. Yani siyahla yaptım zaten de. Zıtlığı severim birazcık. Hani yan yana eş falan onları da yaparım ederim falan filan ama olabildiğince morları alta, mavileri de üste yaymaya çalışın. Yoksa yani dağıtabilirsiniz de. Ben şu şeyin altını örneğin morla böyle sıkıştırın olabildiğince yalnız.
Yani bu sahneleri hiç kimse sevmez. Arkadaşlar benim bazı videolarımda böyle origami şeylerini görebileceksiniz. Abi ne yaptın sen onu, bol bol kırmızı yaptın diyenler vardır. Ama ben bayağı bir yaptım. Ha bir de abi demeyin, bayan deyin çünkü ben bir bayanım. Bir sonraki videomda sizlerle birlikte kanal, film ve çizgi film öğelerini paylaşmayı dileyeceğim. Bu kanal şeylerini inanın bana çok seveceksiniz. Yalnız kategorilere böleceğim. Bilmiş olun. İşte alt kısmını ben böyle bir şey yaptım. Şimdi mavi boya <laughs> hazır elimizdeyken şuradaki şu boşlukları da mavi boyamızla kapatalım. Tabii kağıdınızın rengi benimkinden farklı olabilir. Bu boyutu nasıl elde edebilirim diye olabilirsiniz ama ben inanın bana gerçekten de bilmiyorum. 15'e 15 şey yapın. 15 santime 15 yani. Şöyle. Başka videolarımda sizlerle farklı, eğlenceli, komik videolarla çekmeyi bekleyeceğim. İşte kravatım benim böyle gözüküyor.